Merhabalar, bu ders kimyanın sembolik dili konusuyla birlikteyiz. Kimyanın sembolik diline geçmeden önce maddenin sınıflandırılmasını bir hatırlamalıyız. Madde, yeryüzünde bildiğimiz bütün maddeler ilk olarak saf madde ve saf olmayan maddeler olarak ikiye ayrılır. Adı üstünde saf olmayan madde karışımdır. Saf madde ise arı maddedir. Katışıksız, içerisinde kendisinden başka bir şey olmayacak. Saf maddeleri de ikiye ayırıyoruz. Element ve bileşik olarak. Element, aynı cins atomlardan oluşan saf maddedir. Aynı cins atomlardan oluşan saf madde. Bileşik ise farklı cins atomlardan oluşan saf maddedir. Elementleri metal, ametal, yarı metal ve soy gazlar olarak 4 grupta inceleriz. Bileşikleri ise iyonik bileşikler ve kovalent bileşikler diye iki gruba ayırabiliriz. İyonik bileşikler metal ve ametal atomları arasında elektron alışverişiyle oluşur. Bağlar konusunda daha ayrıntılı bahsedeceğiz. Kovalent bağlı bileşikler ise ametal atomlarının kendi aralarında değerlik elektronlarını ortaklaşa kullanmasıyla oluşur. İyonik bileşiklerin yapı taşları, en küçük birimleri birim hücredir gençler. İyonik bileşikler aslında moleküller yapıda değildir. Moleküllerden oluşmaz. Küçük birim hücrelerin birleşmesiyle oluşan büyük kristal ağ örgülerdir gençler. Mesela sodyum klorürde sodyum metali ile klor ametal arasında oluşan bileşikte biz böyle bir sodyuma bir klor diye yazıyoruz ama esasında burada bir sodyum atomunun etrafında 6 klor vardır. Bir klor atomunun etrafında da 6 sodyum atomu vardır. Yapı budur ama sade haliyle yazmak uygun görülmüştür. Kovalent bağlı bileşiklerde ise moleküller vardır.
Yani yapı birimleri moleküllerdir. Yani bileşiğin özelliğini gösteren en küçük yapı moleküldür. İyonik bağlı bileşiklerde ise bileşiğin özelliğini gösteren en küçük hücre birim hücredir. En küçük yapı birim hücredir. Evet. Saf olmayan maddeleri biz homojen karışımlar, yani karışımları homojen karışımlar ve heterojen karışımlar diye ikiye ayırıyoruz ama 10. sınıfın konusu burada, oraya girmek istemiyorum. 10. sınıfta göreceksiniz. Evet. Şimdi elementlerin ve bileşiklerin özelliklerine bakalım ve bu konuyla ilgili sorular çözelim. İlk olarak element aynı tür atomlardan oluşan saf maddedir. Yani aynı proton sayısına sahip atomlardan oluşan saf maddelerdir. Maddelerini tek tek yazdım. Tek tür atomlardan oluşurlar, saf maddelerdir, homojendirler. Saf maddelerin tamamı homojendir. Homojenler ne demek burada onu söyleyelim. Homojen demek her yerinde aynı özelliği gösteren demektir. Her yerinde aynı özelliği gösteren. Heterojen de her yerinde aynı özelliği göstermeyen olacak. Evet, saf maddelerin hepsinin homojen olduğunu söylüyoruz. Yalnızca hal değiştirirken faz olarak heterojen olabilirler. Yoksa içerdikleri madde cinsi açısından her zaman homojendirler. Evet, saf maddeler oldukları için erime, kaynama noktaları, yoğunlukları gibi belirli ayırt edici özellikleri vardır. Bu ne demek? Yani saf bir madde hal değiştirirken sabit bir erime sıcaklığına sahiptir. Kaynarken sabit bir kaynama noktasına sahiptir ve belirli bir yoğunluğu vardır. Onun için ayırt edicidir bu özellikler. Elementler fiziksel veya kimyasal yöntemlerle kendisinden daha basit maddelere ayrışmazlar. Yani o elementin özelliğini gösteren daha küçük birimlere ayrışmazlar. Atomdan daha küçük bir birime ayrışıp yine hala aynı atomun özelliğini gösteremezler. Doğada atomik ya da moleküler yapıda olabilirler. Birazdan onu örneklendiririm. Birçok element doğada bileşikleri halinde bulunur ve bileşiklerinin kimyasal yöntemlerle ayrıştırılması sonucunda elde edilir. Evet, elementlerin çoğu doğada başka elementlerle bileşikler oluşturmuş halde bulunur ve bu elementleri elde etmenin yolu o bileşiklerden kimyasal yöntemlerle elementleri çekmektir. Günümüzde 118 element vardır ve bu 118 elementin 92 tanesi doğaldır. Yani doğada bulunur. Diğerleri laboratuvarda yapılmış yapay elementlerdir. Elementleri biraz önce söyledik. Metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar olarak sınıflandırıyoruz ve elementleri sembollerle gösteriyoruz. Elementleri sembollerle gösteriyoruz derken sembol dediğimiz şeyi Berzelius ortaya koymuştur. İlk olarak Berzelius, simyacılarda bahsetmiştik bundan.
Elementlerin sembolünü kolay olsun diye ilk harfleri ya da ilk iki harfleri olarak belirlemiş. Mesela hidrojen elementine sadece bir H harfi, tek bir harf, tek bir büyük harf. Helyum elementine iki harf, iki harfli ise elementin sembolü ilk harf büyük olur, ikinci harf küçük yazılır. Helyum. Mesela C karbon elementinin simgesi. Burada kalsiyumla karıştırılır. Ca kalsiyum. Kalsiyumla karbonu öğrenciler karıştırabiliyor. Evet, elementlerin sembollerini ezberlememiz gerekiyor gençler. Bizim için bazıları biraz zor oluyor. Çünkü okunduğu gibi yazılmıyor hepsi. Mesela Na yazıyoruz ama sodyum diyoruz. Aslında bu Latince'de natriumdur. Yani Alman bir öğrenciye bunu sorsak ismine natrium diyecek ve ilk iki harfini alacak, Na diyecek ama biz bunu yapamıyoruz. K potasyumdur. Yine Latincesi kalyumdur. Onun ilk harfi gördüğünüz gibi. Cu bakırdır. Kupfer'den gelmiştir sembolü. Fe demir. Ferrum'dan gelmiştir. İlk iki harfi gibi. Evet, bizi zorluyor bizim dilimizde olmaması ama ezberleyeceğiz. Çok tekrar ettiğiniz zaman yerleştiğini göreceksiniz. Ag gümüş. İlk 20 elementi ezberlemeniz gerekiyor. 9. sınıf müfredatında ilk 20 elementi ezbere bilmeniz gerekiyor. Bir de karşınıza çıkacak, çok çıkacak elementler vardır. Onları da ezberlemeniz gerekiyor. Bazılarını burada alıyorum ben. I, tek bir harf, tek bir büyük harf. İyot. Evet, genellikle ne dedik? Elementin ilk harfi alınır. Mesela hidrojen alınmış, sonra helyuma isim vermek gerektiği zaman yine H alınamayacağı için elementin ismindeki ikinci harf alınmış. Ama bazen üçüncü harf alınabilir. Mesela civada hidroargenyumdan G alınmış gibi. Her zaman ilk iki harf olmayabiliyor. Yani başka bir harf alınabiliyor ikinci harf olarak. Mg, magnezyum, manganla karıştırılır. Mn mangan, Sn kalay. B harfiyle sembolize edilen elementler de çok karıştırılır. Bor, Br brom, berilyum, Ba baryum vesaire diyelim. Evet. Bu arada şundan bahsedecektik. Bazı elementler doğada atomik yapıda bulunur, bazıları moleküllü yapıda bulunur demiştik. Bunu metallerin ve ametallerin özelliğinden bahsederken periyodik cetvel konusuna geçtiğimizde yine söyleyeceğiz ama doğada ya da serbest halde ametaller molekülleri halinde bulunabilir. Birazdan element molekülünde de bu örnekleri göstereceğim. Mesela oksijen atomu dediğimiz zaman O2 molekülü halinde bulunabilir. Klor Cl2 halinde bulunabilir. Ama metallerde böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü metaller kendi aralarında bağ yapmıyorlar. Bir metali yazıyorsam ben bir tepkimede vesaire bir yerde tek başına atom halinde yazarım. Atomik yapıda yazarım. Soy gazları da öyle yazarım ve soy gazlar doğada da böyle atomik yapıda bulunur. Helyum, argon gibi. Evet. Şunlar ametal, metal ve soygaz. Şu yapılar atomik ya da monoatomik aynı anlama gelir. Ne demektir? Tek atomlu, iki atomlu, diatomik yapıda. Mesela O3 ise triatomik, S4 poliatomik diye gider. Bazen 3 atomlu poliatomik diye de alır. Evet, bu şekilde ametaller bu şekilde moleküler yapıda saf halde bulunabildikleri gibi başka elementlerle bileşik oluşturmuş halde de bulunabilirler. Metallerde çoğunlukla metalleri saf bulmak neredeyse imkansızdır doğada. Ametallerle bileşik oluşturmuş halde bulunurlar ve bileşiklerinden kimyasal yollarla elde edilebilirler. Evet, bileşiğe gelince en az iki farklı elementin kimyasal yollarla birleşmesiyle oluşan saf maddelerdir. Bileşikler kendilerini oluşturan maddelerin özelliklerini göstermezler. Saf maddeler olduğunu söyledik. Dolayısıyla homojendir. Yine saf madde olduğu için ayırt edici özellikleri var. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerini ayrışmazlar ancak kimyasal yollarla oluştukları için bileşenlerini de kimyasal yollarla ayrılabilirler. Bileşikler formüllerle gösterilir. Bileşiği oluşturan elementler arasında sabit bir oran vardır. Mesela H2O formülü budur. Bir bileşiğin formülüne baktığım zaman hangi elementlerden oluştuğunu görürüm ve bu elementler arasındaki atom oranını da görürüm. Bakıyorum formülü hidrojen ve oksijenden oluşmuş ve iki hidrojen atomuna karşılık bir oksijen atomundan oluşmuş. NH3 azot ve hidrojenden oluşmuş amonyak, bir azota karşılık 3 hidrojenden oluşmuş gibi. Formüllerle gösterilir dedik. Sodyumla klor birebir görüyoruz. Potasyum hidroksit vesaire. Bu şekilde gider formülleri çoğaltabiliriz.
Evet. Bazı bileşiklerin yaygın adlarına gelince sırayla okunuşlarını, yaygın isimlerini okuyorum. Su, tuz ruhu, kezzap, saç yağı, sirke asidi, kabartma tozu diye de bilinir. Yemek sodası, karbonat diye de geçer. Mutfaklarda kullanırız. Amonyak, sut kostik. Bakın karıştırılır sut kostik ve potas kostik. Sodyum hidroksit, yani sodyumla başlayan sut kostik, potasyumla başlayan potas kostiktir. NaCl yemek tuzu, yemeklerde soframızda kullanırız. Sönmemiş kireç ve sönmüş kireç, bunlar da karıştırılır. Şöyle bir şeye dikkatinizi çekeyim. Bakın kalsiyum oksit sönmemiş kirece su katılırsa kalsiyum hidroksit oluşur. Yani bu bunun su katılmış hali. Bu sönmemiş kireci söndürmek diye bir eylem vardır. Eskiden badana yaparken, kireç sürerken duvarlara kirece su katıp söndürürlerdi. İşte şu elde ettikleri sönmüş kireci de badana yapmak için kullanırlardı. Hala da köylerde kullanılıyordur eminim. Evet, kireç taşı, KNO3 güherçile, göz taşı, karınca asidi, odun ruhu, CHOH, çamaşır sodası, nişadır ve çamaşır suyu. Evet. Şimdi burada molekül kavramından bahsetmek istiyorum. Bunu da bilmemiz lazım. En az iki atomun kimyasal yollarla birleşerek oluşturduğu yapıya molekül diyoruz. Bakın en az iki atom olacak ve bunlar kimyasal yollarla birleşmiş olacak. Molekülü oluşturan atomlar aynı cins ise element molekülü oluşur. Eğer farklı cins ise bileşik molekül oluşur. Ne demek istiyoruz? Örneklendirelim. Mesela oksijen molekülünde bu molekülü sadece oksijen atomları oluşturmuş. İki tane oksijen atomu birleşmiş. Hatta yapı şu şekildedir. Şimdi bağlar görmeyeceğiz. Bağlar gördüğünüz zaman daha ayrıntılı anlatacağız bunları ama şöyle bir örneklendirmiş olayım. Klor molekülü. Sadece klor atomları birbiriyle bağ yapmış. Flor molekülü. Yine burada sadece flor atomları birbiriyle bağ yapmış. Burada gördüklerimiz ya da hidrojen gazı dediğimiz zaman oksijen gazı, klor gazı, flor gazı, hidrojen gazı, iyot katısı. Burada hep aynı cins atomların birbiriyle bağ yaptığını görüyoruz. Bunlar element moleküldür gençler. Mesela doğada saf halde iyot katısı bu şekilde bulunur. Saf elementtir bu. Ama nedir? Molekül yapıdadır. Bileşik molekülünde ise ne dedik? Molekülü oluşturan atomlar farklı cins ise bileşik molekülü diyoruz dedik. Mesela H2O'da olduğu gibi, NH3'te olduğu gibi, HCl, CH4, CO2 moleküllerinde olduğu gibi yapıda farklı atomlar olduğunu görüyoruz. Farklı atomlar kimyasal yollarla bir araya gelmiş ve biz böyle farklı atomları bir arada bir formül yapısında gördüğümüz zaman ne diyoruz? Bileşik diyoruz. Bileşik moleküldür bunlar. Sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerden hangileri elementlerin özelliklerindendir? 1. Homojendir demiş. Evet, elementler saf maddedir ve homojendir. Ayırt edici özellikleri vardır dolayısıyla ve en küçük yapı taşı atomdur elementlerin. Üçü de doğru. X gazı ile Y gazının kimyasal tepkimesi sonucunda Z gazı oluşuyor. Buna göre hangilerinin doğruluğu kesindir demiş. Dikkat edelim. X gazı ile Y gazı tepkimeye giriyor ve Z'yi oluşturuyor. Evet, kimyasal tepkime olduğunu da söylemiş burada. X ile Y'nin ne olduğuna şu anda bir şey söyleyemem ama kesinlikle oluşan Z nedir çocuklar? Bileşiktir. X gazı bileşiktir demiş, olabilir, olmayabilir. Y gazı elementtir demiş, olabilir, olmayabilir. Yani şuradaki X ile Y'nin ikisi de element olabilir. İkisi de bileşik olabilir. Biri element, biri bileşik olabilir. Bir şey söyleyemiyorum ama kesin olan Z'nin bileşik olduğu, cevabımız yalnız 3 olacak. Evet, bir X maddesine dair aşağıdaki bilgiler verilmiş. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Yapısında birden fazla cins atom vardır. Evet, yapısında birden fazla cins atom varsa bileşik de olabilir, karışım da olabilir. Kendisini oluşturan maddelerin özelliklerini göstermez. Bunu söylediği zaman hemen ne diyorum gençler? Bu madde bileşiktir diyorum. Ve bileşenler arasında belli bir oran vardır. Bunda da anlıyorum ki bileşiktir. Evet, zaten bu bir bileşik yapısında birden fazla cins atom içerebiliyordu. O zaman aşağıda verilenlerden E şıkkıdır diyorum cevap. Bir madde ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu maddenin bileşik olduğuna karar vermek için en az hangilerini bilmek gerekir? Yani şunlardan hangisini en az bilirsem bu maddenin bileşik olduğuna karar veririm. Yeşil renkte ve kokusuzmuş, her şey olabilir. Homojendir, saf madde olduğunu anlıyorum buradan. Hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır. Buradan da saf madde olduğunu anlıyorum. Ve saf maddeler neler olabilirdi? Element ya da bileşik. Bileşik olduğuna dair net bir bilgi alamıyorum bunlardan. Sadece kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılır dediği zaman ben buradan anlıyorum ki bu madde bileşiktir ve sadece bunu bilmem bu maddenin bileşik olduğunu karar vermeme yetiyor. Cevap yalnız 4.
Sıvı haldeki saf bir madde için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Yine kesinlik sorusu. Sıvı halde ve saf bir madde. Evet. Elementtir diyor. Çocuklar olabilir mi? Evet, element olabilir. Ama kesinlik demiş. Almıyorum kesinlik dediği için. Bileşik olabilir mi? Evet olabilir ama kesinlik dediği için almıyorum. Bilemem kesinlikle element mi bileşik mi? Erime ve kaynama sıcaklığı erime ve kaynama sıcaklığı sabittir demiş. Saf bir maddenin erime ve kaynama sıcaklığı sabittir. Element de olsa bileşik de olsa bu kesin. O yüzden cevap Ceyhan diyoruz. Farklı cins atomlardan oluşan saf X maddesi için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Yine kesinlik sorusu. Farklı cins atomlardan oluşan saf madde. Saf maddeler nelerdi çocuklar? Ya elementti ya da bileşikti. Zaten başka bir olasılık yok. İkisinden biri olmak zorunda. Ve bu saf maddenin farklı cins atomlardan oluştuğunu söylüyor. Farklı cins atomdan oluşan saf madde neydi çocuklar? Bileşikti. Öyleyse moleküllerden oluşmuştur olabilir. Eğer kovalent bağlı bir bileşikse moleküllerden oluşmuştur ama kesinlik soruyor. Belki iyonik bağlı bir bileşik. O yüzden bunu alamıyorum. Formüllerle gösterir. Hangisi olursa olsun iyonik ya da kovalent formüllerle gösterecek. Ve yine hangisi olursa olsun bir bileşik homojen olacak. 2 ve 3 doğru cevabımız. Bir X maddesine dair aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, saf maddeymiş. Yani element ya da bileşik olacak. Bir molekülünde 3 tane atom olacak. Olabilir. Evet. Bakın mesela burada element 3 tane atom var bir molekülünde. Farklı cins atomlar içeriyor diyor ama. Farklı cins atomlar içeriyorsa eğer bileşik olmak zorunda. Bir bileşik olacak ve farklı cins atom içerecek. Ama ne demiş bana? Moleküler yapıdadır. O zaman kovalent bağlı bir bileşik olacak. Evet, kovalent bağlı bileşikler moleküler yapıda oluyordu. İyonik bağlı bileşikler birim hücrelerden oluşuyordu. Öyleyse bakıyoruz şıklara. İyonik gitti. Bu saf bir element gitti. İyonik, iyonik, kovalent bağlı H2O. Neden? Çünkü hidrojen ve oksijen ametalleri arasında oluşmuş. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir birimindeki atom sayısı en fazladır? Burada formülleri bilmemiz gerekiyor. Amonyak demiş. Amonyak ne çocuklar? NH3. Evet, yaygın isimleri bilmemiz gereken bir soru. Tuz ruhu HCl, sirke asidi, asetik asit CH3COH, zaç yağı H2SO4 ve güherçile KNO3. Ne sormuştu? Bir birimindeki atom sayısı en fazla olan. Bakın 3 oksijen, 1 azot ve 1 potasyum, 3, 4, 5 atom var. 3 hidrojen, 1 azot, burada 4 atom var.
Burada 2 atom görüyorum. Burada ise 1 karbon, 3 hidrojen, 4, 5, 6, 7, 8 atom görüyorum. 2 hidrojen, 1 kükürt, 4 oksijenden 4, 5, 7 atom görüyorum. En fazla olanı sormuştu. Sirke asidinde en fazla atom var. Tür olarak sormamış. Dikkat edin. Sayı sormuş. Tür olarak söyleseydi 2 tür atom bunda. Oksijen, azot ve potasyum olmak üzere 3 tür burada. Bunda yine 2 tür. Bunda da karbon, hidrojen, oksijen 3 tür ve bunda da yine 3 tür atom olduğunu söyleyelim. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinde 3 tür atom vardır? Tam da üzerine öyle bir soru geldi. Göz taşı, yine burada formül bileceğiz. CuSO4. Su H2O, tuz ruhu HCl, sönmemiş kireç CaO, kalsiyum oksit ve yemek sodası sodyum bikarbonat. Bu şekilde yazalım. Ne demişti? Hangisinde 3 tür atom var? 2 tür atom, 2 tür, 2 tür. Burada 3 tür var. Burada ise oksijen, karbon, hidrojen ve sodyum 1, 2, 3, 4 tür atom var. 3 tür olanı soruyordu. A şıkkı diyoruz. Evet. Aşağıdakilerden hangisine verilen elementin sembolü doğru yazılmıştır? Magnezyum nedir doğrusu? Mg. Bor B. Kükürt S. Sodyum doğru. Kalsiyum Ca olacaktı. Doğru yazanı sormuş. D şıkkı diyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi element değildir? Evet gençler, moleküllü yapıda ama element, element, moleküllü yapıda element. Evet, son bulunan element oganesson ve D şıkkında ne görüyorum? Karbon monoksit element değil, bileşik. Karbon ve oksijen görüyorum. İki element yan yana. Bu bir element olsaydı şöyle yazılmalıydı. O zaman da ne derdik buna? Kobalt derdik. Evet. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.